Geceleri parlayan, milyonlarca nöronun fısıldaştığı sonsuz bir düşünce ormanında süzülüyoruz.
Bir nöronun bilgi almak için sürekli etrafı tarayan anten benzeri uzantıları olan dendritlerine yaklaşıyoruz.
Nöronun tüm fonksiyonlarının yönetildiği, merkezindeki çekirdekle parlayan hücre gövdesine süzülüyoruz.
Elektriksel mesajların ışık hızıyla aktığı uzun bir tünel olan akson otoyolunda yolculuk ediyoruz.
Mesajların yıldırım hızıyla ilerlemesini sağlayan, akson etrafındaki yalıtkan miyelin kılıfları arasından sinyalin atlayışını izliyoruz.
Mesajın bir sonraki nörona iletileceği köprü olan akson terminaline ve sihirli sinaptik aralığa varıyoruz.
Bir elektrik sinyaliyle bilgi taşıyan nörotransmiter paketlerinin sinaptik aralığa dökülüşüne tanık oluyoruz.
Nörotransmitterlerin alıcı nörondaki kilit benzeri reseptörlere bağlanarak onları ateşe hazırlayışını izliyoruz.
Bu bağlantıyla alıcı nöronda yeni bir elektriksel sinyal tetikleniyor ve bir düşüncenin o ilk parlak kıvılcımına şahit oluyoruz.